Aa, affedersiniz. Mehek'i tanıyor musunuz? Mehek'i tanıyor musunuz? Boksördür kendisi.
Sen şu geçen çocukları kovalayan kızdan bahsediyorsun değil mi? Yiyip içip Akram amcanın parasını da ödememişlerdi.
Evet, ben de o kızdan bahsediyorum. Nerede yaşıyor?
Evi tam şu tarafta.
Teşekkür ederim.
Hadi gel bakayım. Bu sana yakışacak mı bakalım.
Sırf hatırın için.
Ne yapıyorsun burada?
Baba, beni yanlış anladın sen.
Ne işler çeviriyordun bilmiyorum. Fakat gördüklerim hiç hoş değil. Sana defalarca boksa odaklanmanı söylemiştim oğlum. Şu değersiz kız için vaktini boşa harcamaktan vazgeç artık. Bu kızdan kurtulmam gerekiyor.
Koça söyleme sakın. Neden gelmiş peki?
Boş ver Swati. Yapacak işi yok işte ondan.
Merhabalar.
Gelecek vaat ettiği her halinden belli oluyor. Ama ringe çıkınca oğlumun karşısında bir dakika bile dayanamayacağından eminim. Merhabalar. Hanımefendi, kızınızın geleceğini düşünün. Madalya ve kupa kazanmak ne işine yarayacak? İş bulacak, para da kazanacak. Ama eninde sonunda evlenip evinde ev işi yapacak o. Ne gerek var o halde boksa falan? Tavsiyeme uyarsan herkes bundan kazançlı çıkar. Bütün dertlerinizi sona erdiririm. Hemen şu an size 25 milyon vermeye hazırım hanımefendi. Şimdi parayı alın ve rahat rahat yaşayın. Parayı emlağa yatırırsanız geliri refah içinde yaşamanıza yeter de artar. Çok iyi yaşarsınız. Vazgeçtim 25 milyondan. 30 milyon vereceğim. Bunu çok iyi düşünün. Yeter ki kızını boks takımından çıkar ve başka bir şehre taşının. Peki bu teklifime ne diyorsun? Bak, sen onun annesisin ve aklın başında. O daha genç ve çok saf. Dünya nasıl dönüyor haberi bile yok. 30 milyon rupi. Bunu çok iyi düşün. Kızlarına damat aramana da gerek kalmaz. Kimi istersen seve seve evlenir onlarla. Bak Mehek, kazanacağının bir garantisi yok. Ya kaybedersen her şeyi kaybedeceksin o zaman. Ama şimdi çok zengin olma şansın var. Hem kendin ve ailen için bu teklifimi kabul. Zamanımızda spor alanında çok büyük bir rekabet var. Spor yaralamaları da çok arttı. Bazı atletler bir daha düzelmemek üzere sakat kalıyor. Toplum böylelerini dışlıyor.
Bizi düşündüğünüz için teşekkür ederiz. Lütfen siz kendi işinize bakın. Bizim için endişelenmenize hiç gerek yok. Söylemek istediklerinizi söylediniz. Biz neyi doğru buluyorsak onu yaparız. Siz bize karışmayın. Lütfen gidin. Hoşça kalın.
Çok etkilendim. Kızların ikisi de cesur. Size yol gösterecek bir baba yok tabii ki. Bir babanın verebileceği böyle bir tavsiyeyi göz ardı etmemenizi tavsiye ederim. Edepli olmayı öğrenmelisin. Anlaşıldı mı? Bari kendini düşün artık. Hayatın boyunca çocuklarını yetiştirmek için çalışıp didinip para kazandın. Teklif ettiğin parayı kabul etmelisin.
Oğlun da sporcu. Ne cüretle bir sporcuya rüşvet teklif edersin? Hiç utanman yok mu? Yoksa oğlunu yenecek diye mi korkuyorsun? Bu yüzden mi geldin buraya? Derhal git. Yoksa spor kuruluna gider. Oğlunu takımdan attırırım ve ömür boyu bir daha boks yapamaz. Kariyerin hile yaptığın için sona erdi. Oğlunun da mı aynı kaderi olsun istiyorsun yoksa he?
Laflarına dikkat et. Hiçbir sosyal statün yok. Değersizsin. Bir de kalkmış beni eleştiriyorsun ha? Varsa cesaretin git bakalım kurula. Seninle görüşmelerine engel olmasını bilirim ben. Beni şikayete kalkarsan seni bitiririm.
Dur Mehek.
Bekle Mehek.
Aileden birinin aklı başında olmasına çok sevindim doğrusu. Boksu unut ve geleceğini düşün. Bu parayı al ve bu şehri terk et hemen. Tanrı seni korusun.
Tanrı bana ve aileme karşı hep çok cömert oldu Bay Ahlavat. Bize yardım etmeye devam edecektir. Ben de böylece şampiyon olacağım. Evimize geldiğiniz için size saygılı davranıyorum. Bunu başka bir yerde yapmış olsanız bize bu parayı teklif ettiğinize pişman ederdim sizi.
Neden kendini böyle rezil ediyorsun Cubraç? Ahlavat. Git artık buradan. Sözümü dinle. Dayak yemek istemezsin.
Sonu,
Buradayım efendim.
Sanika, Jyoti, Sachin, Burada.
Burada. Mevcut.
Shaurya.
Burada efendim.
Ne oldu? Boks maçını mı düşünüyorsun? Yoksa biri mi var aklında?
Gitmem gerek.
Adama bak. Evime gelip hem rüşvet teklif ediyor hem de beni tehdit ediyor. Yumruğu indirmek istedim. Bana para teklif ederek hem hayalimle hem de emeklerimle alay etti resmen. Madem oğlunun şampiyon olmasını bu kadar çok istiyor, o halde neden gidip o parayla oğluna kupa falan almıyor ki? Neden sanki oğlu müthiş bir boksörmüş gibi davranıyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.